Evet, e, son zamanlarda yaklaşık bir yedi sekiz yıldır teraryumun bir e, başlangıcı var. E, her sene geç, zaman geçtikçe e, daha çok bir farklılıklar gerçekleştiriyoruz. Yani bunu tasarlayan arkadaşlarımız ve gerektiğinde özel istekleri olduğunda biz de müşterilerimize yapıyoruz. E, bunda e, başlıca söylemem gereken, işte bu çok e, geniş bir e, kapsam yer alıyor biliyorsunuz. Bunlar da zaman zaman önce işte cam modellerinden e, farklı aksesuarlara ve şu anda gördüğünüz şekilde e, buradaki görünen konseptlerde farklılıklar e, yaratılabiliyor. E, genelde e, hediye olarak sevgilisine, eşine ya da bir iş yerine ya da farklı bir arkadaşının açılışına bu tarz e, teraryumları e, gönderim sağlıyoruz. E, beğeniler ve talepler bu konuda biraz daha e, fazla. E, hem kalıcı olmasından hem görselliğinin çok güzel olmasından dolayı e, başlıca tercih edilen ürünlerden biridir. Bunlar da şimdi e, farklı böyle midye şeklinde e, olan tasarımlarımız var. Bu, bu tasarımlar şu anda e, iki bin yirmi üçün en e, trendlerinden biri diyebilirim. E, diğer türlü işte ayaklı saksılar var böyle. Bu saksılarda da yine en güzel şekilde tercih ediliyor. E, kişiler kendi evine alıp dekor olarak kullanabilme e, özelliği de var. Yani her türlü her şekilde kullanma ve e, bulunduğu alanı süsleme e, konsepti geniş olduğu için tercih edilme e, sebebi de bir hayli fazla.